Yani eve o kadar zarar verdin ki evi tamir edebilmek için bak style tacımı sat. Her şeyimi sattım yani. Hiçbir şeyimiz kalmadı şu anda.
Özür dilerim abiş. Ama bunu telafi edeceğim. Evi tamir edeceğim. Bana güvenebilirsiniz.
Ya İlayda sen daha küçücük bir çocuksun yani. Nasıl tek başına tamir edebilirsin ki? Bir yürü git Allah aşkına.
Of ya, çok pişmanım arkadaşlar. Keşke yapmasaydım. Keşke zamanı geri alabilseydik. Of ya, zamanı geri alamayabilirim. Fakat farklı güçlerim var. O güçlerimle tekrardan evi eski haline döndürebilirim. Hadi bakalım Style ailesi. Benim düşündüğüm şeyler gerçek oluyorsa, evin tamir olduğunu düşünürsem belki evimiz tamir olabilir. Sakin ve evimiz tamir olmuş. Evimiz tamir olmuş. Evimiz tamir olmuş. Olmuyor, olmuyor ya. Of. Kaan abişim, Vefa abişim sonsuza dek benimle küs kalacaklar. Of ya, kim yardım edecek bana, kim?
Ben yardım edeceğim. Arkadaşlar şu anda İlayda'nın güçleri yetersiz kalıyor. Evi tek başına tamir edemez. Ama siz videoya like atıp kanala da abone olursanız İlayda güçlenecek ve sizin sayenizde evi tamir edecek. Ve dolayısıyla abileriyle de barışabilecek. Her şey sizin elinizde. Hadi bakalım gücünüzü gösterin. Herkes bu videoya like atsın. Acaba kaç like gelecek? Ne kadar güç gelecek?
Evimiz düzelmiş.
Nasıl yani?
Nasıl olmuş bu? Oh be, tatilden döndüm. Valla bu şehrimin yamuk yollarını bile özledim ya. Canım şehrim. Mua, mua. Aslan şehrim benim ya. Var ya abimi, var ya o susak İlayda'yı bile özledim yani. Maymunum benim ya. Valla neyse evime gideyim bir güzel uyku çekeyim. Ne zamandır tatilde yoruldum, dans mans parti. Aa! Evime ne olmuş? Evimin E'si gitmiş. Bir şey kalmamış. E'si de gitmiş. Evim E'si de B'si de her şey. Aa! Canım evim. Lan suyumun yarısı bile gidiyor. Yere dökülüyor. Allah burası da lan ne olmuş evime? Savaş mı çıkmış? Son dünya bükücü mi gelmiş? Ne olmuş buraya?
Her taraf tutmuş ya. Of ya. Keşke evi patlatmasaydım. Çok çişim geldi. Ben nereye yapacağım şimdi? Tuvalette yok. Bahçeye yapayım en iyisi. Hadi bakalım. Uf. Allah, aşağı düştük. Daha dikkatlice atlamam lazım. Ama nasıl yapacağım? Aha, orada bir yer var. Oraya atlarsam bahçeye inebilirim. Hadi bakalım. Hop. Ulan bu nasıl parkurmuş? Gene düştüm ya. Oh, sonunda atladım valla. Hemen şu bahçeye tuvaletimi yapmam lazım. Hop hop hop. Şuraya gizli gizli yapayım böyle be.
Arkadaşlar evimize ne olmuş? Eğer siz biliyorsanız ne olur yorumlara yazın yani ya. Bunun, bunun suçlusu kim? Bana bunu bulun ne olur. Lan o İlayda değil mi?
Ha, ha, ne oluyor? Abiş.
İlayda altından niye sular akıyor?
Allah, korkudan altıma işemişim abiş.
<laughs> <laughs> Niye korkuyorsun ki? Yoksa korkacak bir şey mi yaptın?
Hayır abi hiçbir şey yapmadım yemin ederim.
Yalan söylüyorsun İlayda, sesin titriyor. İlayda, ben yokken evimizi nasıl bu duruma geldi? Nasıl böyle oldu? Bana anlat çabuk.
Vallahi abi bilmiyorum.
İlayda, elindeki neydi o?
Hiçbir şey.
İlayda sen yapmışsın.
Hayır ben yapmadım abiş.
Yalan söyleme. Elindeki T N T'ler neydi o zaman? Ha?
Yani yok ki elimde.
Abişim nerede? Çabuk doğruları söyle bana. Çabuk.
Efe abiş ne olur üstüme gelme. Ben, ben yapmadım. Yanlışlıkla oldu. Hayır. Ah! Oh kabusmuş. Efe abiş. Oh Efe abi şimdi yok. Of arkadaşlar az önce çok kötü bir kabus gördüm. Efe abişim geliyordu ve evi neden patlattım diye bana çok kızıyordu. Oh iyi ki rüyaymış arkadaşlar. Ya gerçek olsaydı Efe abişim bana neler yapardı. Ha bu arada Kaan abişim nerede? Kaan abiş. Aa uyuyor orada. Abi yazık be abişime bak nerede yatıyor be. Bari gideyim de yanına uyandırayım. Ama nereden gideceğim? Şuradan mı gitsem? Yok buradan gidemem. O yüzden bu parkuru tekrardan rüyada yaparken üçüncüde yapıyordum. Ama artık ezberledim. Tekte yapabilirim. Hadi bakalım. <laughs>
Ne yeter be? Allah Allah ya.
Kaan abiş.
Ee, ne oluyor ya?
Abi uyan. Abi uyansana ya.
Allah lan ne oluyor arkadaşlar? Allah gidiyorum.
La yirmi gidiyorum. La, la yirmi gidiyorum.
Ah, iyi ki yatağımın yanında doğdum. İlayda?
Abiş.
Lan senin ne işin var burada? Ben senden kaçmak için parkur yaptım, böyle uzak yerde uyudum. Sen nasıl geldin buraya?
Abiş bir parkur yapmışım. Üf diyorum sana üf.
Ya belli zaten belli. Şu parkuru nasıl yapabildim? Ben zar zor yaptım ya.
Abiş sana şöyle söyleyeyim. Oturduğum yeri görüyorsun. Oraya parkursuz çıkamıyorum. Yani parkur yapmayı öğrendim abi, şöyle söyleyeyim sana. Neyse abiş sen uyandığına göre artık ben gideyim.
Ya dur bakalım, nereye gidiyorsun? Sen birazcık garip davranıyorsun sanki.
Hayır abiş.
Evet evet, senin hareketlerinde bir değişiklik var. Hayırdır, ne oldu?
Ya abiş ya rüyamda Efe abişimi gördüm. Şehre geliyordu. Ve çok korkutucuydu.
Eee, haltları yerken bana mı sordun? Sen gelip burada beni trollerken, evi patlatırken iyiydi.
Kastalayı trollüyorum. Kastalayı trollüyorum. Ama abi çok güzel olmadı baksana. Parkur leve giriyoruz.
Ya, çok güzel olmadı mı diyor hala.
Aa yine düştüm.
<laughs> Ya kafayı yemiş bu kız, vallahi kafayı yemiş. Şurada doğacak büyük ihtimalle. Heh, doğdu. Ya arkadaşlar, tabi ölürsün.
Yeter ya, sürekli ölüyorum ya.
Evden bir şey kalmadı çünkü. Senin yüzünden bak nerede yatıyorum ya. Arkadaşlar size de göstereyim şöyle. Bakın ta nerede yatıyorum, görüyor musunuz? Hep bu İlayda yüzünden. Ama harbiden İlayda'nın dediği gibi de yani Efe tatile çıkmıştı. Efe tatilden döndüğünde evi bu şekilde görürse artık kim bilir neler olur yani. İlayda'ya çok fena kızacak.
Oh be, vallahi tatil gibisi yok. Abişimden uzak, İlayda'dan uzak. Ne kadar güzel bir tatil. Var ya çok eğleniyorum ama abişimle bir İlayda'yı bir özledim sanki ya. Ama var ya bu tatil gibisi yok. Kafam öyle bir dinliyorum ki. Miray'la yani geldik tatile. Burada barbekü ke.
Burada piknik ke. Burada kola ke. Burada mangal ke. Burada çadır ke. Havuz ke. Yatma ke. İlayda'dan ve Kaan abisinden uzağım ama artık onları da özledim. Yani geri dönme vakti geldi. Artık geri dönme ke. Neyse bir abi arayayım da haber vereyim. Alo.
Efe daha dönmez İlayda, merak etme. üç dört gün sonra dönerim dedi bana.
Ya abiş vallahi hiç dönmesin istemiyorum ya. Çok korkutucu bir tipi vardı yerdeki, ödüm kopuyordu. Böyle böyle İlayda, İlayda, İlayda deyip böyle üstüme üstüme geliyordu.
Abi bir dakika, telefonum çalıyor.
Abiş kim o? Yoksa Efe abiş mi?
Ya dur dur bekle bakayım. Aha Efe Berke yazıyor. Vallahi Efe arıyor, dur bakalım ne diyecek.
Açma abiş, açma açma açma.
Ya dur, Efe aramış, açacağım. Lan.
Ay telefonu ver, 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 ver. Hop aldım, hop aldım. Kaç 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 kaç.
Lan. Lan telefonu aldı götürüyor. Kızım getirsene telefonu buraya. Bak ne bak ya, telefonu aldı kaçırıyor lan. Getir buraya telefonu.
Olmaz, açamaz Efe abiş bana çok kızacak. Arkadaşlar telefonu kaçırdım. Efe abişim eğer Kaan abişim arasaydı şehre gelecekti. Şehre gelseydi evi görecekti. Evi görseydi İlayda Style bu şehirden gidecekti. O yüzden telefonu kaçırdım. Kaçın.
Ya bu abişim niye sabahtan beri telefon açmıyor ya? Bak harbiden sinirlendim. Sinirlendim ki. Var ya bak harbiden. Bak biraz daha açma. Bak, aa kapandı telefon. Neyse arkadaşlar ben gidiyorum. Şimdi bir gideyim de baskın yapayım. Allah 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 Allah. Aa, biz geldim. Allah. Ne olmuş buraya? Bu şehrin haline. Bu evin haline. Her şey gitmiş. İlayda. Abiş neredesiniz? İlayda abiş. Allah. Odama ne olmuş? Aa! Oh, bunun üstüne kalabilirim. Oo, uçan halı. Ah, PlayStation'ım. Bilgisayarım. iPad'im kalmış. Her şeyim gitmiş. Şuna bakın ya.
Ya İlayda versene şu telefonu.
Hayır abi olmaz, vermem.
Ya sen hem oraya nasıl çıktın? Sen kanguru musun? Orada oraya nasıl zıpladın?
Vallahi abi o korkuyla ben de buraya nasıl çıktım bilmiyorum. Ben nasıl çıktım lan buraya harbiden de?
He, nasıl ineceksin şimdi oradan? <laughs>
Abi yardım çok korkuyorum.
Ya şu telefonu ver bak, Efe aradı, çocuğa cevap veremedim.
Olmaz, veremem.
Aha. Evin üstünde birileri var. Bir dakika. Trambolin üstünden zıplayıp bakacağım. Hadi hadi yükselmem lazım. Hadi. Aa, orada birisi var. Vallahi mavi kafalı. Aa, İlayda mı? Aa, mavi tavuk.
Allah arkadaşlar Efe abişim geldi, ne yapacağım? En iyisi onu korkutup buradan kaçırmam lazım. Hemen şöyle geleyim. Efe, bu evden çık. Bu ev lanetli. Oo.
Bu ne yapıyor? Sanki bunun ben o olduğunu bilmiyorum. Allah'ım vallahi bu tavuk kafalıyım. Mavi tavuk. Beyni yok beyni. Şimdi sen görürsün. Olta geldi. Hop. Olta geldi.
Allah Allah Allah.
Efe abiş ne haber?
Ha, ne haber ha? Ne haber ha? Yürü.
Yapma abiş bak. Abiş bak ben tavuk değilim abiş bak, rahat bırak beni.
Yürü. Yürü.
Aa bu sesler ne? Bir dakika, oradaki Efe mi? Harbiden Efe lan, İlayda ile bir şeyler yapıyor. Hemen gidip bakmam lazım arkadaşlar, ne oluyor orada?
Kaan abiş yardım et, Efe abiş beni evcil hayvanı yaptı.
Lan <laughs> aa Efe hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Bu evin hali ne?
Ya bana sorma, İlayda'yı sor. Efe bu İlayda var ya. Bu İlayda gitti bir gün boyunca beni trolledi. Baktı baktı yaptığı troller yetmiyor. Bütün evi patlattı en sonunda.
Bak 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 bak, külliyen yalan Efe abiş, külliyen yalan. Ben sana hamsi boylamayı çalan söyler miyim? Ben öyle bir şey yapar mıyım be ya? Hepsini abişim yaptı.
Lan ben mi yaptım? Efe yorumlara bakabilirsin. Herkes İlayda'nın yaptığını biliyor zaten. Videosu da var hatta.
Ah İlayda seni harbiden. İlayda!
Abiş buraya bir ara tanıdık geldi. Aa! Allah lan. Aa evet, rüyada aşağı atlıyorum, burada buraya atladım.
Hayaldi gerçek oldu.
İlayda çabuk bu evi düzelt. Tatile gittim ve pişman ettin beni yine.
Tamam abiş, halledeceğim, düzelteceğim sen ama şu kafamdaki oltayı çıkar, kafam acıyor ya. Oh rahatladım valla. Kaç!
Lan nereye kaçıyorsun?
Ay İlayda!
Yine çekildik ya. Of tamam tamam.
Efe'nin ışınlanma gücü var. Bir yere kaçamazsın. Senin yanına ışınladı. Ya.
Şuna bak, hem hamsi boylu hem ışınlanma boylu.
Allah'ım yarabbim. İlayda. Ben artık senin bu hatalarından bıktım usandım. Sen her zaman bize zarar verip duruyorsun. Ben artık seninle konuşmak istemiyorum. Seninle konuşmuyorum. Küstüm. Abi şimdi küstü. Sadece bize değil evimize de zarar vermeye başladın. Sana kaç defa dedim ki bize ne kadar troll yapıyorsan yap ama kalıcı hasarlar verme. Şimdi gitmişsin evimizde bir sürü hasar çıkartmışsın. Biz parayı yolda bulmuyoruz, anladın mı? Ben seninle artık konuşmayı kesiyorum. Ben gidiyorum.
Aa Efe gitti. Ama Efe harbiden haklı bak. Parayı köpek sıçmıyor.
<laughs>
Yani eve o kadar zarar verdin ki evi tamir edebilmek için bak style tacımı sattım. Bütün setlerimi, kılıçlarımı, her şeyimi sattım yani. Hiçbir şeyimiz kalmadı şu anda.
Özür dilerim abiş. Ama bunu telafi edeceğim. Evi tamir edeceğim. Bana güvenebilirsiniz.
Ya İlayda sen daha küçücük bir çocuksun yani. Nasıl tek başına tamir edebilirsin ki? Bir yürü git Allah aşkına. Ben de Efe'nin yanına gidiyorum.
Arkadaşlar galiba Kaan abişim ve Efe abişim haklı. Evi çok kötü hale getirdim. Ne dese haklılar. Ama bunu telafi etmem lazım. Of ya, çok pişmanım arkadaşlar. Keşke yapmasaydım. Keşke zamanı geri alabilseydik. Of ya, zamanı geri alamayabilirim. Fakat farklı güçlerim var. O güçlerimle tekrardan evi eski haline döndürebilirim. Hadi bakalım Style ailesi. Hatırlarsanız büyücü bana demişti ki.
Sende büyük bir ışık görüyorum.
Senin çok büyük yeteneklerin var. Hayal ettiğin ve düşündüğün şeyi gerçeğe dönüştürebiliyorsun.
Benim düşündüğüm şeyler gerçek oluyorsa, evin tamir olduğunu düşünürsem belki evimiz tamir olabilir. Hadi bakalım. Sakin ve evimiz tamir olmuş. Evimiz tamir olmuş. Evimiz tamir olmuş. Olmuyor, olmuyor ya. Of. Kaan abişim, Vefa abişim sonsuza dek benimle küs kalacaklar. Of ya, kim yardım edecek bana, kim?
Ben yardım edeceğim.
Ha, büyücü geldi. Aslan kardeşim büyücü be.
Lan ne kardeşi, ben senden beş bin yaş büyüğüm.
Ah doğru, unutmuştum büyücü. Büyücü yardımına ihtiyacım var ama çok ama çok.
Tamam, sana ben yardım edebilirim.
Tamam tamam büyücü. Uzun lafın kısası, ne kadar istiyorsun söyle. Hiç param yok. Abiciğim de beni terk etti. Ee, elli kuruşum var.
elli kuruşu mu var? Çıkar lan o elli kuruşu, ver bakayım.
Ya elli kuruş istenir mi ya? Ayıp ayıp. Sen nasıl büyücüsün? elli kuruşa mı düştün?
Ya şaka yapıyorum, bu sefer sana ücretsiz yardım edeceğim. İçimden geldi.
Aha büyücü hayırdır? Sen ölüyor musun? Sen yoksa böyle hiçbir iş yapmazdın.
Sana yardım ediyorum çünkü senin içinde dediğim gibi çok büyük süper güçler var ve bunları birlikte kullanmak isterim.
Ha, ben az önce denedim de olmadı. Niye yapamadım sence?
Çünkü birkaç şeye ihtiyacın olacak.
Onlar ne peki büyücü?
İzleyicilerimiz kanala abone olup video like attıysa zaten yeterli gücümüz vardır. Ama malzememiz yok işte. Mesela yüz tane obsidyen lazım.
Oha, yüz tane obsidyen ben nereden buldun büyücü?
Aklından hayal etsene obsidyenleri. Gelecek zaten eline.
Ha, çok mantıklı lan. yüz tane obsidyen. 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 Aha geliyor. Aha vallahi oldu.
Tabii olur. Şimdi bu obsidyenleri evin etrafına döşemeye başlayalım. Hadi.
Heh, şunları da şöyle yapayım. Oh, sonunda bitti ya arkadaşlar. Vallahi rahatladım ya. Şimdi sıra büyücünün yanına gitmekte. Büyücü bitirdim.
Aferin evladım. Güzel iş çıkarmışsın. Şimdi artık büyüye geçebiliriz. Al bakalım bu asayı.
Oo büyücü bu çok güzel.
Evet, ben de senin yanında bu asayla sana yardım edeceğim. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım büyücü.
Hadi bakalım. Şimdi İlayda, burası çok önemli bir kısım. Dediğim her şeyi benden sonra tekrar et, tamam mı?
Tamamdır büyücü amca, tekrar edeceğim.
Ey bu asanın içindeki gizli ruhlar ve gizli güçler.
Ey bu hastane içindeki güçlü ruhlar ve gizli güçler.
Bize yardım edin. Bu evi tamir edelim.
Bize yardım edin. Bu evi tamir edelim.
Tamamdır.
İlayda sen de hissediyor musun? Şu anda güçlenmiş olmamız gerekiyor.
Evet, evet büyücü hissediyorum.
Şu an o kadar fazla güç geldi ki delirmek üzereyim. Çabuk büyü yapmamız lazım yoksa bu güç bizi mahvedecek. Hemen evin tamir olduğunu hayal et.
Ne yap? Style evi, tamir, style evi, tamir. Oha büyücü! Ne yaptın sen? Evimiz tamir olmuş büyücü. Çok mutluyum. Teşekkür ederim sana. Yaşasın be. Oley be, oley be. Evimiz tamir oldu. Kaan abişim, Efe abişim bana kızmayacak. Huu!
Önemli değil İlayda ama şimdilik gitmem gerekiyor. Sonra görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Lan tövbe tövbe. Hemen de gitti. Neyse. Hemen Kaan abişimi ve Efe abişime haber vermem lazım. Onlar çok sevinecekler.
Efe yani İlayda ile ne kadar küs kalacaksın?
Bilmiyorum abiş. Çok sinirliyim. İlayda arıyor. Kapattım yüzüne.
Kapattım mı yüzüne? Belki önemli bir şey söyleyecekti. Yani ben de ilk başta çok sinirlendim ama sonra da affettim onu.
Şu an affetmeyeceğim abiş. Artık ciddiyetine varsın şu durumun.
Of ya, yüzüme kapattılar. En iyisi gidip yüz yüze konuşmak daha iyi olacak. Abişlerim. Abiş.
Aa İlayda.
Ne oldu?
Sizlere bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Gelin bence. Çok ama çok mutlu olacaksınız.
Çok mutlu mu olacağız?
Ne yapalım?
Yani evimiz başımıza yıkılmış.
Gidelim mi?
Daha nasıl mutlu olabiliriz ki yani?
Ama abiş çok ama çok mutlu olacağınız bir şey.
Harbiden yani.
Gidelim mi?
İyi hadi gidelim son defa abiş.
Hadi bakalım.
Tıkıt.
Ah!
Ne ne ne?
Evimiz düzelmiş.
Nasıl yani?
Nasıl olmuş bu?
Ha, abişler. <clears throat> Ben ileride styleman olarak her şeyi yaptım abişler. Sakin olun. Sıkıntı yok. Her şey benim kontrolüm altında.
İlayda yalan söyleme. Bu evi tek başına nasıl tamir ettin? Sen yapmış olamazsın.
Yani abi evet. Tek başıma yapmadım. Büyücüden biraz yardım aldım. Hatırlamıyor musun? Benim bir özel güçlerim vardı. Düşündüğüm şey oluyordu. Ve ben de eski evimizi düşündüm. Ve eski evimiz karşınızda.
Oo, harbiden İ-
Abiş mutlu oldunuz mu? <clears throat> Bütün güçlerimi kullanarak evi tamir ettim. Ne olur mutlu olduğunuzu söyleyin. Ne olur. <coughs>
İlayda gerçekten çok mutlu olduk. Yani sen böyle bir şey yapman müthiş bir şey.
Ama abi biraz yorgunum.
Oh.
Ah lan,
Çok fazla özel gücümü kullandım.
İlayda'nın burnundan kan geldi.
Oh. Evet İlayda iyi misin?
İyi değilim gibi abiş. Beni odaya götürür müsünüz? Çok kötü. Başım dönüyor.
Tamam tamam dur sakin ol.
Kendimi iyi hissetmiyorum. Aa, aa.
Aa İlayda!
Ay İlayda. İlayda kalk ayağa İlayda iyi misin? Abi çabuk sırtla hastaneye götürelim.
Çabuk.